Ne kılık? Bugün konumuz leğenle kaymak. Sen badminton kıyafeti giymişsin. Aa. <laughs> Şaka şaka. Seni biraz kızdırmak için yaptım. Hazır olduğuna göre bakalım badminton nedir, nasıl oynanır? Badminton, kas tüyünden yapılan bir top ve raketle oynanan bir oyundur. Badminton, dünyanın topla oynanan en hızlı oyunudur. Topun hızı zaman zaman 300 kilometreye ulaşabilmektedir. 7'den 77'ye herkesin yaptığı ender sporlardan biridir. Sporcu, oyunun teknik anlatımına geçmeden gerekli malzemelere bir göz atalım mı? Ne dersin? Badminton raketi, tenis raketinden daha hafif ve daha ince bir yapıdadır. Uzunluğu 68 santimdir. Genişliği ise 23 santimi aşmayan esas bölümlerden oluşur. Top, tüy ya da sentetik olabilir. Badminton sahası dikdörtgen biçimindedir. Saha 1 metre 55 santim yüksekliğinde bir file ile ayrılmıştır. Sporcu. Oyunda saha seçimi ve başlama vuruşu yazı tura atışı ile belirlenir. Atışı kazanan oyuncunun sahanın çizgilerle belirtilmiş sağ köşesinden servis atışı yapmasıyla oyun başlar. Amaç topu file üzerinden rakip alana atmak ve geri dönen topu karşılayarak rakip zemine düşürmeyi sağlamaktır. <laughs> Hayır sporcu, badmintonda servis öyle atılmaz. Servis atılırken top bel seviyesini geçmemelidir. Servis atan sporcu skoru tekse atışını sahanın solundan, çiftse sahanın sağından kullanır. Örneğin sayısı 3 olan sporcu servisi soldan kullanır. Sayısı 4 olduğunda sağa geçer. Servis atışının sahanın çapraz bölgesine atılması zorunludur. Bu yüzden servisi karşılayan sporcu atış yapan sporcunun karşı çaprazında bekler. Servis atıldıktan ve karşılandıktan sonra oyuncular sahanın herhangi bir yerinden vuruş yapabilirler. Badminton'da her set 21 sayı üzerinden oynanır. Skorun 20-20 olması durumundaysa set 21'de bitmez ve 2 sayı fark yapan sporcu seti alır. Set bitiminde oyuncular saha değişirler. Bir sonraki sete başlama hakkı önceki seti kazananındır. Toplamda 2 set kazanan maçı da kazanmış olur. Teşekkürler sporcu.